Peki genel olarak böyle sosyal medyada çok görüyoruz işte ayın en şanslı burcu, ayın işte en zengin, aşık, zorlanan, başarılı, duygu sayıyor da sayıyor.
Bence de.
Böyle duyuyoruz. Böyle kategorize etmek gerekirse işte en şanslı burç hangisi, en dikkat etmesi gereken burç hangisi? Bazen diyorlar ya işte konuşurken iki kere düşünmesi gereken burç. Kavgaya hemen girmemesi gereken burç gibi. Genel baktığında onları da böyle minik minik bize söyleyebilir misin?
Tabii şimdi şöyle, tutulma olduğu için normalde aslında bir ayın enerjisini dolunay ve yeni aya göre belirleriz.
Evet.
Çünkü bizi en fazla etkiler.
Hmm.
Ya tarım bile eskiden bunun üzerinden yapılırmış.
Tabii.
Ama işin içine tutulma girdiğinde, mesela tutulma dediğimiz bu bir ay tutulmasıysa dolunayın 1000 katı kuvvetli.
Oo.
Çok güçlü bir enerjiyi açığa çıkartıyor. Öyle olunca da o tutulma aksındaki bu burçlar, çünkü dolunay iki burcu etkiliyor. Yeni ay tek bir burcu bir burçtayken gerçekleşiyor. Dolunay iki burçta karşılıklı dururken oluyor. Tabii ki o burçlar daha fazla etkileniyorlar. Ama bu onların kendi bireysel haritaları, bireysel kaderleri ya da bireysel yolculuklarıyla çok bağlantılı.
Tabii.
Ama şu çok net ki bu ay ve önümüzdeki birkaç aylık dönemde balık ve başaklar için yoğun bir süreç var.
Hmm.
Onlar dönüşümleri, bu tutulmanın enerjilerini, hayatlarındaki bir takım eylemleri, kıpırdanmaları ya da aktivasyonları daha yoğun yaşayacaklar.
Hı hı.
İşte hava elementindekiler dönüşümleri yine çok yoğun şekilde deneyimleme potansiyelindeler.
Hava elementinde.
Terazi, ikizler ve kova.
Tamam.
Su elementleri yani yengeç, akrep ve balık. Balık zaten tutulma aksının içerisinde.
Aynen.
Onlar da duygusal alanlarında, hassasiyetleri, duygusal alanları, aşk, ilişkiler açısından da yine bu tutulma enerjisini çok yoğun yaşayacaklar. Ama bir taraftan da şans etkileri kuvvetli olacak. İşte şanslı diye bir şey varsa tabii ki haritalarına bağlı.
Tabii.
Su elementi yani akrep, yengeç ve balıklar bu anlamda biraz daha hani enteresan bir etki içindeler. Ateş, koç, aslan ve yaylar, toprak.
Boğa. Ha, boğa ateş değil.
Onlar toprak.
Toprak doğru.
Tam böyle bir ateştir koç, aslan ve yaylar. Onlar da eylemsel noktada. Yani hani dedim ya, bu ay artık Eylül'le beraber bir eylem enerjisi aktif oluyor. Ya tamam, okey, bu böyleydi, hani öyleydi, böyleydi ama biz ne yapıyoruz? Dürtüsünün yüksek olacağı. Koçlar, aslanlar ve yaylar işte bu dürtüyü çok yoğun yaşayacaklar.
Hmm.
Tamam, artık eyleme geçeceğim. Bir karar aldım, bunu gerçekleştireceğim. Öyle ya da böyle diye. Ya da neyse ne kapatacağım etkisini daha yoğun yaşayacaklar. Maddi alanlar açısından topraklar etkin.
Toprak grubu dedim.
Yine oğlak, boğa ve başaklar açısından.
Boğa.
Başak'ın hem ilişkilerde de biraz hassasiyet yüksek olacak. Çünkü o yine tutulmanın bir aksını yaşadığı için. Yani ilişkiler bölümüne biraz başağı da koyabiliriz. Dolayısıyla evet, şanslı Ne kadar diyebiliriz bilmiyorum. Çünkü biraz da dönüşüm etkisi olduğu için kişinin haritasına bağlı ama bu vurguda burçlar tabii ki bu aydan etkilenecekler görünüyorlar.
Peki asıl sorulara gelmek gerekirse yıl sonuna kadar öngörülerini almak isterim. Astrolojik olarak baktığında.
Şimdi kadersel döngüleri ve tutulmaları yöneten iki gezegen, Rahu ve Ketu deriz biz buna tabir olarak. Bunlar balık ve başak aksında. Balık diyor ki bize merhamete git, korumaya git, sevgiye git, şefkate git, ilahi olanla birlikte hareket et ve zalimlikten uzak dur.
Hı. Hı. Hı hı.
Bu bir sınav. Şimdi bu sınavları ve bir taraftan da organize, ya hep şunu söyledim zaten yılın başından beri, Başak tarafı biraz zorlu çalıştığı için, bu özellikle 2024'te bir şey plandır ya, Başak planlamak üzerinedir.
Hı hı.
Planlar tutmaz. Yani o planladığınız şeyler bambaşka bir şeye dönüşebilir. Dolayısıyla öyle bir şey oldu ki iyilerin nüvesi arttı ve iyilik ortaya çıkmaya başladı. İnsanların bunun kıymetini bilmesiyle ilgili bir hikaye ortaya çıkmaya başladı. Ama zalimliğe eğilimi olanların da nüvesi arttı.
Hı.
Ve bu süreç 2024'ün sonu tam olarak 2025 ortalarına kadar devam edecek görünüyor. Ondan sonra süreç bambaşka bir hale gelecek. Ama eğer dikkat edilmezse bireysel hayatlarda, yani sadece toplumu bir kenara bırakırsak, bireysel hayatlarda da bir hasat dönemi başlıyor. İşte bunları tutulmalar tetikleyecekler. Bu hemen 18 Eylül tutulması, arkadan 2 Ekim tutulması, herkesin ne ektiyse onu biçme zamanına doğru bizi götürüyor. Eğer rüzgar ektiyseniz fırtına biçeceksiniz. İyi bir şey ektiyseniz de ona göre bir hasat alma potansiyeliniz var. İyiliğin hiç bu kadar kıymetli olmadığı bir dönemden geçiyoruz.
Hı.
İyilik olmadığı kadar kıymetli. Ve bu süreç büyük insani sınavlarımızı da verdiriyor bize. Bu sınavı veremeyenlerin o bedeli ödeme zamanları da olacak. Hep böyle gitmeyecek. 82 yılda bir gelen bir döngünün içinden geçiyoruz. Öncesi 1942 ve 43 yılında gelmişti. Düşünün, 1942 ve 43'te ne olmuştu? Savaşın en ağır zamanlarıydı. O zaman da çok zorlu şeyler oluyordu. Şimdi benzer bir biçimde illa savaş olacak anlamında değil, ruhsal bir savaş da var burada.
Savaş da var zaten bir taraftan.
Artı fiziksel bir savaş da var ve bu derinleşecek gibi de görünüyor bir taraftan baktığımızda, ama sonsuza kadar sürmeyecek sevgili Ceyda. Her şey bir şekilde bitiyor. O gezegenlerin görevleri bitiyor. Bu döngüler hep böyle gitmiyor ve sonra onun bedelini ödeme zamanı gelir.
Hı.
Dolayısıyla kimse umutsuz olmasın. Ama hani buradaki en büyük sınavımız bence insani sınavlardan geçiyoruz. Gerçekten Allah muvaffak etsin.
Dinle yoksa dilin seni sağır eder, yüzleş yoksa kalbin seni esir eder, anla yoksa zihnin seni deli eder dedik. Aslında genel olarak baktığımızda, bütün burçları konuştuğumuzda, evet, içimizi dinlediğimiz ve kararlar aldığımız bir taraftan, içimizde dinleyip karar verip onlarla yüzleştiğimiz bir taraftan ve bir yandan da dinlediğimiz şeyi anlamayı niyet ettiğimiz bir aymış gibi geliyor bana gerçekten.
Evet.
Harekete geçmek anlamında da önemli bir ay olduğunu anlıyorum.
Galiba zaten farkındalık sürecinden geçiyoruz. Yani bütün bu süreç, bütün bu döngü zor bir yazdı, sıcak bir yazdı.
Evet.
Sadece iklimsel anlamda değil, içsel olarak da sıcak bir yazdı. Eylül'ü hiç bu kadar özlediğimi hatırlamıyorum. Çok özledim Eylül'ü, çok istedim. Bir an önce hani oraya bir ulaşalım diye. Çünkü kuraktı. Eğer izin verirsek sevgisiz kalmaya çok yatkınlık verebilecek bir yazdı. Ama umudumuzu bir yitirmeden, iki her ne olursa olsun hep güzel bir laf vardır. Yasta takılı kalmamak gerekiyor. Yasın içinden geçmemiz lazım. Yasın içinden de geçerek, gerekiyorsa onu da hani fark edip ama içinden geçerek hayat devam ediyor. Devam etmek zorundayız.
Evet.
İyilik yapmak istiyorsak iyilik yapacaklarımız için devam etmek zorundayız. Kendimiz için devam etmek zorundayız. İşte Eylül tam bu farkındalıkları bize böyle çok güzel fiyonk yapıp bir paket içinde verme potansiyelinde almak nasip olsun.
Heyecanla bekliyorum burçlarla ilgili yorumlarınızı Eylül ayı için. Bir de 18 Eylül'ümüz var ki çok önemli. Sanırım ayın da en önemli ve tek tarihi 18 Eylül. Söz sizde.
Şimdi 18 Eylül niye bu kadar önemli? Tutulma var. Ay tutulması var. Yılın artık son tutulması. Tutulma mevsimi diyoruz biz buna. Şimdi tutulmalar birbirlerini takip ederler. 6 ayda bir olurlar. İlkini 6 ay önce yaşadık. 2 tutulma olur. Ay tutulması, güneş tutulması veya tersi olur. Bunlar birbirlerini takip eder. Artık yılı kapatıyoruz. 2024'ün son tutulma mevsimine girdik. Şimdi böyle bir parçalı bir ay tutulması var. Ondan sonra da 2 Ekim'de, 18 Eylül'de bu ay tutulması. Yaklaşık 14-15 gün sonra da 2 Ekim'de de güneş tutulması olacak. Şimdi ay tutulması neyle ilgili? Ay dişiyle ilgili. Dişi enerjiyle ilgili. Yani bizim daha kendi içsel alanlarımızla çok ilgili, kadınlarla çok bağlantılı ve iç farkındalıklara bir projeksiyon tutmak anlamında son derece önemli bir görevi vardır aslında ay tutulmalarının. Güneş tutulmaları daha dünyevi alanlar, kariyer, iş, hayatımızdaki o koşturmalarımızla ilgilidir. Bu anlamda çok kuvvetli bir tutulma var. Şöyle bir şey de geçirdik. Fiziksel olarak parçalı tutulma ama içsel olarak, ruhsal olarak çok enteresan kavuşumlar yapacak. Biz Temmuz ayında bir şeyler oluyor noktasındaydık. Yani hepimiz böyle bir kal geldi, bir durduk, bir izleme, hani kıpırdayamama hali var ya, biraz böyle bir enerjinin içinden geçtik. Ağustos'ta farkındalıklar arttı. Fark etme hali arttı. Hepimiz biraz daha düşünme, bir kıpırdanma hissetmeye başladık ama Eylül eylem zamanı.
Eyleme geçirme potansiyeli çok yüksek Eylül'ün ve bu tutulma önümüzdeki 4 aylık dönemde özellikle Eylül ve Ekim daha ağırlıklı olmak üzere bize hem eyleme geçirme, durdurduklarımız, yapamadıklarımız, bildiğimiz ama cesaret edemediklerimizi birdenbire gerçekleştirme gücü verme potansiyelinde. Hem de toplumlar açısından da böyle bir dalgalanma ve dönüşüm etkilerini son derece kuvvetli tutacak. Çok özel sabit yıldızlar, çünkü yıldızlar önemlidir. Gezegenler dünyevi olayları oluştururlar. Onlarla bağlantılıdır. Yıldızlar kaderle bağlantılıdır. Bizim kadersel olarak yaşadığımız şeylerle bağlantılıdır. Bu tip tutulma döngüleri önemli yıldızlarla bir hani iç içeyse, o yıldızla her zaman olmaz. O zaman kadersel döngülerin çok aktif olacağını söylemek mümkün. Bir kere ay öyle bir yıldızla, hani böyle çok teknik olarak yormayacağım kimseyi. Ay öyle bir yıldızla kavuşuyor ki yoğun bir mücadeleden sonra gelen zaferi temsil ediyor. Ve erdemleri ortaya koymayı, yani içimizdeki kendi gücümüzü fark etmeyi temsil ediyor. Balık tarafında tutulma balık arketipini, balık enerjisini çok açığa çıkartma potansiyelinde ve Rahu dediğimiz kadersel bir döngüyü ortaya çıkartma potansiyelinde. Dolayısıyla Başak ve balığın böyle karşılıklı bir düellosu var. Şimdi bu bir taraf teslim olmak, erdemlere dönmek, ilahi olanla bir olmayı temsil ediyor. Öbürü de düzeni, tertibi, hani bir organize olmayı aynı zamanda gösteriyor. İlişkilerle de çok vurgulu olacak. Aşk, ilişkiler ve duygusal alanlar adına son derece vurgulu. Çünkü bizim Ketu dediğimiz bir nokta Venüs'le kavuşuyor ve Venüs öyle bir derecede ki tutulma sırasında, benim kullandığım sistemde özellikle, çünkü bu tutulmalar böyle duran, bekleyen şeyleri birdenbire patlatma potansiyelindedirler. İlişkilerde eski konular öne çıkabilir, bekleyen ve birikmiş olan şeyler patlayabilir, kararlar gelebilir ve aynı zamanda piyasalar, finansal alanlar, Venüs bununla da bağlantılıdır. Hem dünyevi alanlarda hem ruhsal alanlarda hem ilişkilerde yepyeni dönüşümleri, yepyeni döngüleri hakikaten hızlı ve eylemsel bir biçimde harekete geçirecek. Hava elementleri için çok önemli değişim ve dönüşüm dönemleri var. Yani ilişkilerde dönüşüm, evliliğe geçiş olabilir, kariyerle ilgili bir dönüşüm yaşayabilirler. Kim bunlar? İkizler, kova ve teraziler hava elementleri.
Hah, terazi lazım bize.
Terazi için güzel enerjiler var. Balık ve başakları çok etkileyecek.
Yönetmenim çok ağır konuştu. Türkiye'nin bütün astrologları geldi, hiçbir işe yaramadı Duygu'da diyor. İçerisi çok kaynıyor şu anda.
<laughs> İnşallah, inşallah bu sefer başarılı olacağız.
Bu işi başaran astrologla biz çok mutlu mesut yaşayacağız bu hayatı.
Ay yok, bu işi Duygu başaracak, biz değil ama.
Duygu'ya kaldıysa bitti bu iş.
<chuckles>